Şubat ayının son haftasına da giriş yaptık. Şubat ayının son haftasında İkizler Burcu kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım İkizler Burcu kadınlarının ve İkizler Burcu erkeklerinin bu haftaki potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarıyla olan, dostlarıyla olan bağlantıları, akraba ve aile ilişkileriniz nasıl seyredecekmiş tarot kartlarım, bakalım neler söyleyecekler sevgili İkizler Burcu için. İkizler Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. İkizler Burcu kadınları Şubat ayının son haftası için kartlarımı kestim. İkizler Burcu kadınları için bakalım yorumlama nasıl olacak. Sevgili İkizler Burcu kadınları, bu hafta inanılmaz derecede hayatınızdaki karar verme noktalarınızdaki alacağınız risklerle ilgili olan bölümde sizin hayatınızda çok ani çıkışlar, çok ani parlamalar, çok ani karar vermeler doğrultusunda yaşayacağınız pişmanlıklar ya da yaşadığınız pişmanlıkların ceremesini çektiğiniz bir Şubat ayının son haftasına hazırlıklı olun. Keşke yapmasaydım, keşke söylemeseydim ya da keşke gitmeseydim dediğiniz noktalarda bazı alanlarda da hayat tecrübelerinizi denemek, sınamak veya hayatla ilgili felsefeniz değerlendirilmesi hususunda maalesef ki öyle bir enerjinin içerisinde olacaksınız ki konuştuğunuz cümleler, gideceğiniz yerler, gideceğiniz yerlerdeki muhatap olduğunuz kişilerle görüşmelerinize çok dikkat etmeniz gereken bir sürece geçiş yapmışsınız sevgili İkizler Burcu kadınları. Vermiş olduğunuz kararlar, hayatınızdan beklentileriniz, bu zamana kadar yaşamınız için mücadele verdiğiniz ve bir takım materyalleri almak istemek uğruna vermiş olduğunuz performans hiçe sayılabilir bu hafta. Sanki hiçbir şey yaşamamış, onca emek vermemişsiniz gibi, onca sanki zamanınızdan ve hayatınızdan ödün vermemişçesine bir anda her şeyi silip atmak eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz bir enerjiye hazırlıklı olun. Tamamen dünyanızın allak bullak olmasına sebebiyet veren olaylar zincirinde erkek arkadaşınızın, hayatınızdaki bulunan adamın bir kıskançlığı ya da sizi yargılaması, sizinle ilgili dedikodular yapılması, sizinle ilgili bazı kötü enerjilerin hayatınızda ve gündeminizde olmasıyla birlikte bir yıkımla birlikte verilecek olan mücadelelerden bahsediyor kartlar. Bir insanın, sevdiğiniz bir insanın hayatınızdan gitmesi, bununla ilgili duygusal çöküntüler yaşamak, duygusal çöküntülerle birlikte yapacağınız düşüncesizce hareketler gibi enerjiler. Bununla ilgili olan enerjilerdeki tutumunuz ve bu tutumunuzdaki durumda neleri riske alabilirsiniz? Hayatınızda neyi riske alabilirsiniz? Nelerle ilgili özveride bulunabilirsiniz gibi bir enerjide bulunabileceğiniz zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Aman aman bu hafta çok dikkat edin sevgili İkizler Burcu kadınları. Hanenizi, yuvanızı, ailenizi başka bir yere taşımak, başka bir yerde, başka bir dairede, başka bir konuta geçiş, böyle nakliye gibi işleriniz varsa bu nakliye gibi işlerinizin ertelenmesinden kaynaklanan ya da maddi bir sıkıntının çözüm odaklı olması için farklı insanlarla gireceğiniz muhabbetler ve sohbetler, aslında bunlarla ilgili biraz nasıl söyleyeyim? Şimdi bunu da yanlış da anlaşılmak istemiyorum ama söyleyeceğim. Şimdi bu evi taşımak hususunda ya da başka bir işi değiştirmek hususunda ayıya dayı denilen bir şey vardır ya böyle hani aslında siz hiç görüşmek istemiyorsunuzdur, muhatap olmak istemiyorsunuzdur. Evet, bu insanlarla gerçekten muhatap olmak istemiyorsanız bu insanlarla sırf hayatınız, dünyanız, şekliniz ve durumunuz düzelecek diye bildiklerinizden vazgeçmemeniz gerekiyormuş. Bu hafta öyle bir enerjide olacaksınız ki hani bu duygusal çöküntünün vermiş olduğu yıkımı sanki farklı yerlerde, farklı arayışlar içerisinde bulunmak, farklı insanlarla tanıyarak, tanışarak, bu insanları gündeminizde alarak yapılmayacak hareketleri yapmak eylemleri, kendi özgür iradenizle her şeyi silip atarak kendi bildiğinizi okumak gibi böyle enerjiler. Yani şeytan azapta gerek ya, hani bu zihniyeti hanenizde bulundurmanız sizin için çok iyi olur bu hafta sevgili İkizler Burcu kadınları. Bakın İkizler Burcu kadınları, Koç Burcu kadınlarına ve Koç burcu erkeklerine de aynı enerji var. Siz de aynı bu ortamlarda bulunabileceğiniz, yani Koç burçları ve İkizler Burcu kadınlarının aynı bölümde bulunabileceği böyle yanlış işlerin döndüğü, yanlışlara gidişler, yanlışlarla uğraşmalar, hayatınıza zarar verebilecek, dünyanıza zarar verebilecek, maddi manevi zarara uğrayabileceğiniz üzüntülerinizin yerini doldurmak için farklı böyle hayatınıza hiç almayacağınız insanlarla birlikte sırf kafanız dağılsın diye, sırf böyle hani hayatınız değişsin diye girebileceğiniz ortamlardan bahsediyor kartlar. İkizler Burcu kadınları için aşk hayatınızdaki yıkım ya da aşk hayatınızdaki anlaşmazlıklar, çelişkiler, verilmiş olan sözlerin tutulmaması, bir takım vaatlerin yerine getirilmemesi gibi gibi durumlardaki yıkımlarda başka insan, başka bir adam zaten size bunları karşılayacak gibi bir zihniyetle hareket etmeniz, bütün dünyanızın değişmenize ve bu güzel yaşanan ilişkinin sonlanmasına sebebiyet verecekmiş sevgili İkizler Burcu kadınları. Şu an öyle bir abluka içerisine alacaksınız ki sevdiğiniz adamla ya da hayatınızdaki bulunan adamla ilgili bir dünya oluşturmuşsunuz, bir karar almışsınız. Bu karar doğrultusunda hareket içerisindesiniz ama bazı hayatın getirmiş olduğu problemler ve pürüzler, bazı isteklerin yerine getirilmemesi, maddi sıkıntılarla birlikte alınacak ya da satılacak ya da gidilecek yerlerin gidilmeyişiyle birlikte üzüntüyle gelen ve size bunları başka bir adamın sağlayacağı zihniyetiyle hareket etmeniz sizin bütün bu kurulmuş olan düzeninizin içine, yani kurulmuş olan bu hayatınızın bertaraf olarak yıkılmasına sebebiyet veren bir enerji içerisindesiniz bu hafta. Bunun farkındalıklarında olun. Kartlar der ki sevgili İkizler Burcu kadınlarına, evet hayatınızda bazı duygusal çöküntüler yaşanabilir, bazı problemler olabilir. Bazı insanlarla görüşmediyseniz gerçekten bu insanlarla sırf hayatınız düzelsin diye ya da maddi olanaklarınız daha çok yükselsin diye herhangi bir durumla kendi özbenliğinizden çıktığınız dakika kalp üzüntünüzü de üzerinize paket olarak size sunacağız hayat der. Bu yüzden sevgili İkizler Burcu kadınları, sanatsal etkinlikler, hobi alanlarınız, faaliyetleriniz neyse onlara yönelin. Onlarla ilgili onlarla ilgili çalışmalar düzenleyin. Böyle sizin ilgi duyduğunuz alanlara yönelmeye çalışın. Daha çok insanlarla hani böyle durumlar düzelsin diye denize düşen yılana sarılır zihniyetinden uzakta bir durum yaşamanız gerekliymiş. Eğer ki bu durumdan denize düşen yılana sarılırsanız bir kalp acısı, bir yokluk acısı, bir sevginin de sizin elinizden kayıp gitmesi de söz konusuymuş. Bu yüzden el becerileriniz neye yatkınsa, hobi alanlarınız neyse bunlarla ilgili bu hafta daha çok eğiliminiz bu yöne olsun. Bunlarla ilgili yani bu insanların yanına gitmektense bu insanlarla daha önce görüşmemişsiniz, daha önce ortamlarında bulunmak istememişsiniz ama sırf motivasyon sağlamak için bu insanların yanına gitmeniz, bu insanlarla birlikte olmanız sizin hayatınıza inanılmaz derecede yıkımlara sebebiyet verecekmiş. Bu yüzden daha çok böyle el becerilerinizin yatkın olduğu alanlarda kendinizi bulmanız gereken bir zaman dilimi istiyor sizden kartlar. Yoksa çok böyle Üzüntülerinize daha çok üzüntü ya da problemlerinize daha çok problem ya da kariyer yaşantınızdaki yıkımlara daha çok yıkıma sebebiyet veren alanlar, özellikle ve özellikle bir sevdiğiniz bir insanın size vereceği üzüntüden kaynaklanan kariyer yaşantınıza yansıyan stresli ve üzüntülü dakikalar maalesef ki para kazanımlarınızı da etkileyecekmiş. Bu yüzden bu duygusal çöküntüye pek hayatınızda yer vermemeniz gerekiyormuş sevgili İkizler Burcu kadınları. Bunlara yer verdiğiniz dakika hem hedeflediğiniz noktaya ulaşmakta zorluk, hane içerisindeki huzursuzluk, manevi inancınızın yıkımı. Yani siz bu kadar seviyorsunuz, bu kadar özveride bulunuyorsunuz, bu kadar çalışıyorsunuz ama sevdiğiniz insanların size vermiş olduğu tepkilere dayanamayarak farklı arayışlar içerisinde bulunmak eylemlerindense farklı entelektüel çalışmalar içerisinde bulunmanız sizin için daha olumlu bir yanıt olarak gözüküyor sevgili İkizler Burcu kadınları. Buna dikkatli ve titiz, özverili davranmanız gerekliymiş der kartlar sevgili İkizler Burcu kadınları için. Bilginiz olsun. Mart ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim İkizler Burcu erkeklerine. Sevgili İkizler Burcu erkekleri. Şubat ayının son haftasına da giriş yaptık. Şubat ayının son haftasında İkizler Burcu erkeklerini bekleyen enerji nedir? Potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantınız nasıl gözüküyor kartlarımda hep birlikte göreceğiz. İkizler Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. İkizler Burcu erkekleri için Şubat ayının son haftası kartlarımı kestim ve İkizler Burcu erkekleri için kart yorumlamasını yapıyorum. Bakalım İkizler Burcu erkekleri için kartlar neler söylüyorlar. Sevgili İkizler Burcu erkekleri. Biraz İkizler Burcu erkekleri farkındalıklarınızın neticesinde kendinize güvendiğiniz alanlarda bile biraz güvensizlik yaşayabileceğiniz, tedirginlikler içerisinde, şüphecilikler içerisinde olduğunuz, hatta ve hatta suçu başka iş ortaklıklarına atarak ya da birlikte olduğunuz arkadaşlarınızla birlikte yaptığınız işin içinizi kurcalayan tedirginliklerle yüzleşmek ve bu tedirginliklerin peşi ardına gitmekten ziyade bunun Arkasından peşinden gitmekten ziyade daha çok kaybetmemek, daha çok dedikodunun yayılmaması için, daha çok böyle etrafınızdaki insanların dallanıp budaklanmaması için olayları kontrol altına almak eylemleri içerisinde bulunan İkizler Burcu erkeğinden bahsediyor kartlar. Bir şehire gitmek eylemlerinizin iptali ya da gitmemek, oralardaki seyahatinizdeki görüşmelerdeki kazanımlarınızı risk altına almak istememek ya da bir işi kontrol altına almak eylemleriniz bu hafta inanılmaz derecede yoğunluk kazanacak. Artık şüphelendiğiniz, kuşkulandığınız bir iş arkadaşınızın, ortaklaşa çalıştığınız arkadaşlarınızın kuşkulandığınız olaylar üzerinde kendinizi garanti altına almak, kendi kariyer yaşantınızı tehlike altına almamak için, kendi hayatınızdaki kayıplara sebebiyet vermemek için bazı alanları kontrol altına almak uğruna kendi alanınızda, kendi hayatınızdaki yaşam standart, yaşam çizginizi belirlemek için bir takım insanlarla aranıza mesafe koyduğunuz bir haftadan bahsediyor kartlar İkizler Burcu erkekleri için. İkizler Burcu erkekleri kariyer yaşantınızdaki birikimlerinizin meslek alanınızda kullanılmasından dolayı kazanımlarınızın getirisini en ucuza mal etmek, karlı bir iş yapabilmek için çok titizlikle davranacağınız bir Şubat ayının son haftası sizi bekliyormuş. Artık fuzili harcamalar, arkadaşlarla bir yerlere çıkıp organize işlerde bulunmalar, fazla fuzili harcamalardan ziyade ekstra harcamaların kontrol altına alınması, daha diktatör, daha planlı, daha otoriter çalışan bir İkizler Burcu erkeği var. Yetiştirilmesi gereken bir iş, kayıpların yerine getirilmesi gereken çalışmalar. Bu çalışmalarda liderlik vasfında değil, kendi de bireysel olarak çalışma potansiyelini gösteren bir İkizler Burcu erkeği var ve İkizler Burcu erkeği bu hafta inanılmaz derecede durumları kontrol altına almak için etraftaki insanları da organize etmek, planlatmak, riskleri değerlendirmek, riskleri gözden geçirmek, kayıplara ziyan, kayıplara Kayıp zamana uğratacak, kayıplara uğratacak yerleri belirlemek, bu alanlar üzerindeki çizginizi belirlemek gibi gibi çalışmaların daha fazla yoğunluk kazanacağı bir zaman sürecine geçiş yapan İkizler Burcu erkekleri karar verme aşamasında tedirgin olduğu hususların üzerine gitmekten ziyade kaybedilecek olan yerlerin ya da zarara uğrayacak yerlerin bilinciyle birlikte buralarla bağlantısını kesmek, bağlantısını koparmak ya da gitmemek eylemleri, görüşmemek eylemleri gibi kendi kontrol merkezindeki alana zarar gelmemesi hususunda girişimlerde bulunacakmış. Aynı zamanda bir sorunu, bir problemin üstesinden gelmek için kariyer yaşantısındaki bazı beklentileri de risk altına alacağı ve risk altına alma eylemleriyle birlikte etrafındaki insanları da bu konu hakkında bilgilendirme sürecinin başladığının haberini verdi kartlar. İkizler Burcu erkeklerinin aile yaşantısındaki bir durumun kontrol altına alınması için etrafınızdaki insanlara belki işi aksettirmek, işi öğretmek, işi sizin yerinize yapmasını istemesi gibi gibi eylemlerin bu hafta daha sık yoğun yaşanacağı ve ailenizin ya da işinizin bağlantılarının ve huzurunuzun kaçmaması için gerekli kişileri gerekli yerlerde konumlandırmak gibi bir enerjiye sahip olan İkizler Burcu erkeğinden bahsediyor kartlar. Sevgili İkizler Burcu erkekleri, bazı yatırımlarınız, bazı bağlantılarınızda bir düşüş var. Maddi olarak bir hasar var, bir sıkıntı var. Bu sıkıntıların giderilmesi hususunda çözüm odaklı arayışlar var. Aslında problemin nereden kaynaklandığı hususundaki arayışınız bu hafta ön planda olacak. Çevresel koşullar mı, iletişim mi, çalışan arkadaşlarınız mı, evraklar mı, görüşülen kişiler mi? Bunlarla ilgili ilk problemli olan süreci halletmek hususunda belki de biraz da toparlanma süreci de denebilir. Hani sorunlu olan bölgenin üzerinde daha çok yoğunluk kazanma enerjiniz daha fazlalaşacak. Yani yelpazeniz geniş iken en sorunlu olan bölgedeki alanda yoğunlaşmanız. Belki bir bilgisayar programı, belki bir lisan programı ya da bir teknolojik bir aletle eksiğin giderilmesi. Yani burada kendinizi problemli hissediyorsunuz, sorunlu hissediyorsunuz, eksik hissediyorsunuz. O alanda daha çok yoğunlaşmak eylemlerinde bulunan İkizler Burcu erkeğinden bahsediyor kartlar ve bunu da etrafınızdaki insanlarla konuşarak, görüşerek çözüm arayışları, konumlanma hususundaki yerlerde yerinize geçebilecek ya da durumu idare edebilecek insanlarla görüşme eylemleri içerisinde işi öğrenmek ya da işi çözmek uğruna vereceğiniz olan mücadelelerden bahsediyor kartlar İkizler Burcu erkekleri için. Bilmediğiniz bir konu yok fakat sıkıntılı bir bölgenin çözülmesi, sıkıntılı bir bölgenin refaha kavuşması için bir alana odaklanan İkizler Burcu erkeği var. İkizler Burcu erkeğinin aşk hayatında da aynı şekilde problem, ilişkisinde problem olan kadın arkadaşınızın ya da hayatınızdaki bulunan kadının sizde görmüş olduğu problem üzerine yoğunlaşmak ya da egonuzun bastırılması için kadın arkadaşınızla bu konuyu konuşmak, bir çözüm odağı aramak, ailenizin iç huzurunu tekrar sağlamak için sorunun başına ilk problemin kaynaklandığı noktaya gelerek bu problemin üzerinden gelmek adına etkinliklerde bulunmak, ilişkiyi düzeltmek adına girişimlerde bulunmak. Yani sorunlu alan ne ise o sorunlu alanın bölgesinde kendinizi tekrar yenilemek, tekrar konumlanmak gibi böyle bir silkelenen ve silkelenen süreçte böyle evet burada ben hata yaptım ya da burada hatalı gidiyorum. Bu işimde ya da bu tutumumda biraz daha dikkatli davranmalıyım ya da empati yapmalıyım gibi bazı farkındalıklarınızla birlikte olayları çözümleyici ve etrafınızdaki insanlara da uyarıcı niteliğinde bir İkizler Burcu erkeğiyle karşı karşıyayız der kartlar İkizler Burcu erkekleri için. Evet, bu hafta bilgiliğinizden yararlanmak isteyen ve sizin de bunun sunumlarıyla ilgili olan etapta kendinizi ifade ederken Düzgün konuşmak aksanınız ve anlaşılır netlik neticeniz biraz yükselimde sevgili İkizler Burcu erkekleri. Söylediğiniz cümleler ve konuştuğunuz, anlattığınız noktalar etrafınız tarafından dinleniyor, etrafınız tarafından izleniyor, etrafınız tarafından takdir görünüyor ya da görünmüyor. Fakat siz olayın analizini yapmış ve bu analiz yapılmış alanda çözüm odaklı ne ise durumunuz, projeniz, bunları net şekilde, açık ve net bir şekilde ifade özgürlüğüne sahip bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Bu zamanı iyi değerlendirin. Bütün sorunun ilk etapta neresi olduğunun artık bilincindesiniz. Bir sürü belki hayatınızda eksi yerler vardır. Bu eksi yerlerin birkaçından değil, ilk önce ilk olması gereken noktadan başlanması gerekiyormuş sevgili İkizler Burcu erkekleri, bilginiz olsun. Böyle bir enerjidesiniz aslında bunun farkındalıklarıyla. Yani insanlar size bir şeyler konuşuyorsa boş konuşmuyorlar. Bu sizin eksik yönleriniz, eksik yönünüzü eleştiriye açık olmanız gereken de bir hafta aslında. Sizi insanlar bir şeylerle eleştiriyor ise bu eleştirileri lütfen duyun, duyun artık. Niçin bu eleştiri? Yani duyduğunuz anda farkındalıklarınızın da artacağının haberini verdi kartlar sevgili İkizler Burcu erkekleri için, bilginiz olsun. Mart ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsınız. Çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.